Merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahim'le birlikteyiz. İbrahim, bize kendini ufak bir tanıtabilir misin?
Merhabalar, ben İbrahim Kaya. Ee, Selçuk Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Şu anda dördüncü sınıfa geçtim. Ee, yaklaşık üç yıldır yapay zeka alanında ilerlemekteyim. Ee, şu anda da Boran abiye e, konuk olduk. Ee, Upwork'te projeler geliştirmekteyim. Onun haricinde e, birçok Teknofest derecesinde yarışma aldım, e, derece aldım. Daha çok kendisini yapay zeka alanında bir biyoloji hastası olarak e, yapay zeka alanında kendisini atmış e, bir yapay zeka yazarıyım diyebilirim.
Hmm, süper. Ee, peki freelance kariyerine ne zaman başladın?
Şimdi benim freelance kariyerim e, şu şekilde başladı. Normalde üniversiteye ilk gittiğim iki bin yirmi bir yılında ben bir e, işte arkadaşlarım o zamanlar freelance yapıyor falan, böyle web sitesi yapıyorlar. Ha neymiş bu diyerekten Upwork'e bir kayıt olmuştum ama sonrası gelmemişti. E, son zamanlarda e, artık bu kurumsal, aynı zamanda şirketlerin bir telaşından sıkılıp dedim ki ben Upwork'e başlıyorum. Tekrardan neymiş bu? İki hafta, yaklaşık üç hafta oldu şu anda tam start noktam e, Upwork üzerinde. E, startımı verdim ve şu anda yaklaşık bin dolar bandına geldim. E, değerli Boran abinin katkılarıyla, videolarını izleyerek özellikle. Bu kesinlikle bir reklam değil bu arada. Tamamen Boran abiyi kopyaladım kendime. Yapay zeka alanında, yapay zeka alanında Upwork'te hangi işlere başvurabileceğimi on sekiz dakikalık bir videosu vardı Boran abinin, unutmuyorum geçen yıllardan. Onu izledim. Ona göre proposal'larımı ayarladım. İşte beş dakika geçtiyse elleme, aman başvurma tarzındaki basit taktikleri uyguladım. Ve sonrasında işlere proposal'ımı attım. Ee, ufak küçük miktarlar, maksimum bin T L yatırmışımdır Upwork'e. E bunun sayesinde de zaten getirilen proje en az iki yüz dolar olduğu için attığınız paranın bir önemi olmuyor. O yüzden durmadan proposal denemesi. Tabii ki boşa giden paralarım oldu ama e, bu kariyerim daha çok bu şekilde ilerledi. Hala başvuruyorum, hala toplantılara giriyorum. O şekilde ilerliyor şu anda debelene debelene.
Peki ilk işini alman ne kadar sürdü başladıktan sonra?
İlk işimi almam biraz e, aslında ayrık veri olarak adlandırılacak e, şu anki bu toplantıda. İlk işimi almam benim maalesef bir iki gün sürdü. Nasıl oldu? E, aslında insanların İnsanların beklentisi işte şak diye işe almak sıkıntı.
<laughs> Maalesef.
İşte sürelerce geçecek. Tabii ki burada en önemli şey şans faktörü arkadaşlar. Yani e, user study diye bana bir teklif geldi bir anda. Yani hesabım boş, kullanılmıyor. Upwork tarafından yapılan bir işmiş. E, user study diye bir teklif geldi. Ben de kabul ettim. Tamamen çok basit kodların incelenmesi. Bir tane e, basit bir kod işlemi vardı. E, get post isteklerinin bozulmuş. Onları halletmemi istediler ve bunun için bana yüz on dolar ödediler.
Hani öyle bir start noktası oldu benim için. Çok heyecanlanmıştım iki günde. Ve proje arkadaşlar yani o kadar basitti ki üç dakikamı aldı yani ve gönderdim. Adam parayı direkt gönderdi. Böyle şanslarınız oluyor. Tabii bu ayrık veri ama diğer gerçekten yapay zeka alanında işimi almam o da yaklaşık bir altı yedi gün sürdü. Proposal paylaştım durmadan. İşte hepsi red gidiyor. Hatta bu süreçte Boran abiye yazıyorum. Abi diyorum proposal'larım boşa gidiyor. Ne yapabilirim? O da diyor ki tabii ki de yapacak bir şey yok. <laughs> Daha iyi başvur. Yani burada debelene debelene en son bir altı yedi gün sonra ilk Upwork'ten yapay zeka projemi almış oldum. O da e, adam multi P D F'ler arasından bir soru cevap yapmak istiyordu. Onu yaptım. O şekilde ilk işimi bu şekilde almış oldum. Maksimum yedi, yedi gün falan yani bence. Şahsi fikrim.
Peki şu anda ister istemez üniversite öğrencilerin en büyük sorusu şu. Benim deneyimim yok. Neden Upwork'ten iş alayım? Hani nasıl alırım? Bunu çok duyuyorum ve ben de hani diyorum ki alın size kanıt. Mesela sen o, senle video çekmemizin en büyük sebebi ve birkaç kişi daha var video çekeceğim bu şekilde. Onlara tavsiye ne edersin? Hani üniversite öğrencisi abi deneyimim yok nasıl iş alırım sorusunu soranlara sen cevap ver.
<laughs> Şimdi Şimdi gayet süper bir soru. Ee, özellikle bu soruya iki türlü bir cevap vermek istiyorum. Hani üniversite hayatında kendini yazılım alanında geliştirmiş insanlar ve geliştirmemiş insanlar olarak. İlk başta geliştirmemişlere biraz aslında bu biraz hayat tavsiyesi olarak gelecek yani şu anda bu soruya cevaplamam.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar şimdi ben yapay zekayı bir global trend diye seçmedim. Bakın bu en önemli kritik noktalardan biri. Aa işte ChatGPT, aa ne bileyim o zamanlar Bing A I vardı <laughs> bilmem ne vardı da.
Hı hı.
Ya bu dünyadaki son teknolojiyi seçmedim. Ben arkadaşlar hatta genetik kalıtım mühendisliği istiyordum üniversiteyi yazarken. Niye? Arkadaşlar ben biyolojiye bayılıyordum. Sinir sistemlerimiz, işte tüm sistemlere bayılıyordum. Ve dedim ki ben genetik kalıtım mühendisliği istiyorum. Ama bir baktım Türkiye'deki durumuna. Abi ben anca tavuktan yumurta çıkarttırırım maksimum genetik kalıtımda diye düşündüm. Yani bunun ilerisi olamaz dedim. Sonrasında e, çocukluktan böyle arabalarımı söker bozardım. Dedim ki sanırım ben hoşuma gidiyor böyle söküp bozmak, bir şeylere uğraşmak. Mühendis olmak bana göre dedim bence. İlerledi benim seçim, üniversite seçim durumum. Sonrasında e, kritik noktaya bağlayacağım bu arada. Bunları lütfen dinleyin. Mühendisliği seçtim. Makine ve bir işte bilgisayarı eledim kendimce. Bilgisayar dedim ben işte Mongol gibi bilgisayar başında oturmak istemiyorum dedim ta ki şu zamanlara kadar. Tabii ki bilgisayar başına kalkmıyorum şimdi. İşte beynimi kullanayım, ellerimi de kullanayım falan. Sonrasında dedim ki tamam e, ben abi biyolojiyi seviyorum, sinir sistemini seviyorum. Si- Yani biyolojik sistemimiz ilerleyişini seviyorum ve yazılıma ilgim var. Bir baktım zaten bunlar birleştiğinde arkadaşlar yapay zekayı doğuruyor. Sizin orada gördüğünüz yapay sinir ağları, nöronlar, özellikle veri bilimiyle uğraşan, şu anda öğrenmeye çalışan insanlar için orada gördüğünüz e, yapay sinir ağlarının tamamı O diyagramı tamamı senin beyninin nasıl çalıştığının matematiksel fonksiyonudur. Tamamen bu şekilde. Abi tamam dedim, benim ilgi alanım buymuş. Hayalim ve gerçekleştirmek istediğim şeyler buymuş. Diyerekten ben yapay zeka alanına geçmiş bir insanım. Ve sizin de gerçekten ilgi alanınızın, yani arkadaşlar her sabah yedide kalktığınızda oley bugün iş var dediğiniz bir işi seçmeniz sizin için, yani en azından uğraş alanı bile olsa en azından bununla uğraşacağım bu sabah ve mutluyum diyeceğiniz bir işi seçmeniz gerekiyor. Yapay zeka tamam çok pahalı bir iş, paralı bir iş, güzel para getiriyor abi. Öğrenciyiz, güzel sakalımızı alıp çıkıyoruz. Ama işte öyle değil. Sonuçta ben buradaki işlerimi iyi yapamazsam, ya aldığım yapay zeka işleri iyi yapamazsam adam benim profilime düşük not verecek.
Aynen.
Ben bir sonraki işi alamayacağım ki zaten. Arkadaşlar o yüzden hani web sitesi yapıyorsan, yapay zeka projesi yapıyorsan en iyisini yapmak zorunda olduğun için gerçekten sevdiğin alanla uğraşmak zorundasın. Bu arada ben yapay zeka alanını sevmesem sabahlara kadar yapay zeka projelerini teslim etmeye çalışmam. Bu çok kritik bir nokta. Sırf para kazanacağım diye açıkçası yani tamam yap, yaparız bir şekilde hallederiz ama bir gına da getiriyor yani.
<laughs>
Bir gına da getiriyor. O yüzden bari sevdiğim işle saatlerce uğraşayım. Ya benim cevabım aslında o insanlara sevdiği şeyi özellikle bir hafta bunu düşünmeleri. Düşünsünler ben nereye gitmeliyim? Ve o alan üzerinden koşup zaten arkadaşlar bilgi olunca para kazanmak dünyanın en kolay işi. Ben Türkiye'de para kazanmanın belki buna anti olacak insanlar vardır ama Türkiye'de bir insanın ben para kazanmasının kolay olduğunu düşünüyorum. Bir alanla alakalı kendiniz bilgilendirdiğinizde para zaten kaçınılmaz oluyor. Bu da benim kendi naçizane yorum.
Bir tık da mantığını, bir tık da mantığını ve mesela en basitinden senin izlediğin yol benim taktikleri kopyalamak.
Onu söylemeyi unuttum.
Bilginin bilginin üstüne mantığını koyduğun zaman ticarete dökme kısmını aslında çok kolay gelebiliyor. Çünkü bir nevi problem çözecek kişi sen oluyorsun. Bilgin var, mantığın var ve problemi çözdüğün için de ödülün olarak para almış oluyorsun. Aslında en büyük şey o.
Kesinlikle.
Peki e, son soruya geliyorum şimdi. Şu ana kadar üç haftalık, ondan sonrasında hatta bir ay diyelim buna, düz e, önemli değil. Bu süre zarfında freelance'in sana kattığı ve yani mesela bir aylık freelance deneyimin hakkında ne düşünüyorsun? Yani ne kattı sana? Ne düşünüyorsun? Birisine ne anlatırsın?
Kesinlikle anlatacağım şeylerden benim için en önemli e, olan ilk şey. İkincisi tabii ki para. E, ilki ama
<laughs>
ilki kesinlikle şu.
Doğru.
<laughs> İlki kesinlikle şu. Boran abinin de bu aynı zamanda yorumlarına biraz atıf vermiş olacağım. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de yaptığınız bir proje genellikle Amerika'dan, Almanya'dan, Hindistan'dan, Çin'den kopyalanmış bir projenin nasıl o şirketin işte işleyişini implemente edebileceğinle alakalıdır. Sen Türkiye'de bir firmadasındır. Zaten çığır açıcı bir şey. Tabii ki istisnalar bunu kaideyi bozmuyor ama genel olarak Amerika ne yaptı, şunu yaptı, tamam hadi nasıl implement edebiliriz diyerek devam eden projeler. Fakat sen Amerika'yla Ya da şu an Upwork'te freelance yapan insanlar olarak, freelance iş veren insanlar olarak bunun içinde Hindistan, Çin, Amerika, Almanya var ve daha fazlası var. Ama adam zaten teknolojinin çıktığı, yani Silikon Vadisi'nin adam yanındaki apartmanda oturuyor. O yüzden o adam son teknolojileri yaptırmak istiyor.
Aynen.
E sen de o adama proposal attığında tam tamına Silikon Vadisi'ne bir kilometre uzaktaki bir adamla aynı projeyi yapıyorsun. Onun istediği projeyi yapıyorsun. E bu ne oluyor? Türkiye'den sen beni güncel teknolojilerin çok çok üstüne çıkartmaya çalıştı.
Bir sene öndesin.
Hatta bir keresinde GraphQL e, olayı vardı. Yine Boran abiyle tartışmıştık bir gece. Nasıl yapacağız abi diye. Bilmiyorum, bakın projeyi bilmiyorum. Ya nasıl yapacağımı bilmiyorum. Oturdum. Yani ama aldım projeyi. Bir şekilde aldım.
Öyle öyle.
Oturduk, konuştuk, tartıştık. Ee, ben kaynaklara baktım, YouTube'a baktım, Amerika'nın ne yaptığı projelere baktım. En sonunda bir şekilde teslim ettik. Yani e, bu süreçte bilmediğim şeyleri de öğrendim bir ayda.
Oluyor.
Bildiğim şeylerin üstüne de kattım. Bunun yanında finans tarafında yani bir adamı etkileme olayı nasıl olacağını kattım. Yani kendime. Adam çünkü arkadaşlar biz müşteriyiz o adamın. Ya o benim müşterim. Nasıl etkili? Ya bu bardağı ona ben nasıl satabilirim? Çünkü benim rakibim bir milyon kişi var. Boran abi de rakibimiz arkadaşlar. Şimdi top rated yazılımcı.
Aynen öyle.
Aynı proposal'a başvurursam ben Boran abi geçmem lazım ki o parayı kazanmam lazım, <laughs> anladın mı?
Alırım ekmeğin üzerinden.
Boran abiden daha iyi pazarlamam lazım kendime. Mesela böyle yarışmalarda olduğu için pazarlama bilgisi size katıyor. Bunun yanında Cambly'e gidip yarım saat sohbet etmek için iki bin, üç bin, beş bin liralar para veriyorsunuz. Veren insanlar var Cambly'ye. Vermeyin abi. Oturun adamla quick meeting alın. Yarım saat konuşun, toplantı alın. Ya mesela bu sizin İngilizcenizi kat geliştirecek yani, anladınız mı? Konuşmaktan çekinmeyin. Siz o adamı sadece yarım saat göreceksiniz. Ve yarım saat sonra o adam kahvesini içmeye gidecek. Seni hatırlamayacak. Sen o adamı hatırlamayacaksın. E günün sonunda İngilizcen gelişmiş olacak.
<laughs> Aynen öyle.
Bunlar tamamen bu şekilde. Son teknolojiler, pazarlama bilgisi, konuşma bilgisi ve en önemlisi İngilizce. Ufaktan da birkaç dolar para yani. Keyif otuz katı fazla para diyorsun.
<laughs>
Gerçekten. Benim için bu şekilde deneyimleri var bu sektörün.
Ya öncelikle harbiden e, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Ondan sonra çünkü ben bunu hani ö- üniversite öğrencilerinden aşırı derecede çok duyuyorum. Abi deneyimim yok. Nasıl iş alayım? Nasıl alayım? Ben de en son dedim okey, anlatmaktansa sizden birisinin anlatması. Mesela Mustafa var. Geçen yeni mezun oldu. Şu an staj defterini teslim etmeye Düzce'ye gitti. Hep söylüyor mesela. Şu an dört bin beş bin dolar bandında aylık. Hani daha yeni mezun oldu.
Mesela hatta şu an burada benim de staj belgem duruyor.
Hani
<laughs> Yani canlı kanlı kanıt. Bunu da okula teslim etmeye gideceğim. Ama gerçekten hani arkadaşlar yani hayatınızla alakalı kararlar verin, ilerleyin. Ee, sadece sevdiğiniz işi yapsanız zaten milyoner olacağınız kesindir yani. Kanlı canlı Boran abi, kanlı canlı minimalist bir milyoner oturuyor <laughs> karşınızda. Ben de kazandım.
<laughs> bir seneye bir seneye hadi bakalım.
Ortalama bin dolar falan yani. Yani ama Kesinlikle inşallah iyi olacak. Yeter ki korkmayın. Abi bir işe ben bunu yaparım diyerek giriyorsanız zaten muhtemelen yaparsınız bir şekilde. Onun hiçbir kaçınılmaz bir noktası yok.
Aynen öyle. Biz de, biz de kendi aramızda konuştuğumuz zaman diyoruz ya, mesela sıfırdan başlasak ne kadar sürer tekrar yapmamız? Muhtemelen iki ay falan yani. Hani otursak sıfırdan ciddi anlamda, ki en basitinden sadece hani şey olarak söylemiyorum ama mesela sadece LinkedIn'den paylaştığım postlar ve birkaç tane videoya bakarak sen üç haftada şu anda Türkiye'deki bir şirketin vereceği maaşı kazandın.
Kesinlikle. Daha iki hafta, üç hafta oldu.
Hani daha üstüne mesela hani daha bunun üstüne mesela yorum yapmama bile gerek yok.
Hepsi Boran abinin sayesinde. Özellikle Boran abinin profilini kopyalayıp kendi profilinize yapıştırın yapay zeka.
<laughs>
Direkt. Ben böyle yaptım. İşler patır patır geldi. Boran abi kazandı.
Harbiden baktım ben beş sene yazıyor senin <laughs> deneyim.
beş sene deneyim yok. üç yıl var. Hadi biraz akademik makale falan çıkarttık dersen.
Ya sıkıntı yok. Ya ben hep diyorum e, yükseltin abi, adam sonuçta sizin sigorta geçmişinize bakmayacak. Sen o problemi çözüyorsan okey. Hani aa, çok eğlendim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim geldiğin için. Ciddi anlamda ayrıca bu videoyu izleyen e, ciddi anlamda mutlaka birilerini harekete getirecek, geçirecektir.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Onlar adına da teşekkür ederim.
Bu arada bana istediklerini sorabilirler, bana ulaşabilirler.
Son bir söylemek Heh, aynen.
E, LinkedIn profillerim zaten Boran abi size iletir. Her yerden bana ulaşabilirsiniz. Özellikle kariyer hakkında. Hani ben şu an bir öğrenciyim, süper bir insan değilim. Ama bir öğrenci olarak bir akademik makale çıkartmış bir insanım. üç dört farklı şirkette yıllarca çalışmış bir insanım öğrenci olarak. Size ben bir şeyler katabiliyorsam bu benim tamamen kendime mutluluğum yani. Sizin hayatınızda yaşadığınız herhangi bir şey bana bir şey katmayacak. Ama günün sonunda biz seninle iletişime geçmiş olacağız ve senin kafandaki kara bulutlar gitmiş olacaksa biz Boran abiyle burada keyfimiz kahyası olur yani. Her şey güzel olur bizim için.
Aynen öyle. Eyvallah. Teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Siz de.